İlk maç. İlk bir. Geliyor ha.
Şu mu? Şu muyuz?
Aynen aynen oraya atla abi direkt.
Var mı atlayan?
Yok abi. Gözükmüyor yani şu an.
Temiz. Tamam abi.
O zaman buyurun konteynerlara. İlhan abi.
Öbür maçlarda yaparız ama burada vallahi bak şey yaptıktan sonra ortalığı yıkarız.
Tamam. Tamam.
Burak.
Özür dilerim İlhan abi.
Let's go.
Hallediyoruz.
Ne özür diliyorsun lan? <laughs> Bir de Allah
<laughs>
<laughs> Abi chat diliyor mu özür?
yarabbim ya.
Önemli olan o.
Evet chat bir özür dilerim İlhan abiyle bir şey oldu şimdi.
<chuckles>
Bir tatsızlık yaşandı aramızda.
<laughs> Allah ya. Oha oha.
Oha ne oluyor?
Ona ne avradını geri gitti mi?
Oha. Abi ben kaldığım yere bak.
O ben nereye geldim?
Yukarıda.
Tövbe estağfurullah.
İnen var mı?
Ben görmedim.
Ben görmedim abi.
Yok abi ben de görmedim.
İlhan abi chat de özür diliyor, haberin olsun.
Abi özür dilemek ne var gözünü seveyim ya.
<chuckles>
Yo yo, bir daha sana saygısızlık yapmayalım valla.
Canlı yedim abi, yok öyle bir şey. Ya ne saygısızlığı abi adam.
Chat bir de sinirli adam, sinirli.
Hayda.
Yok ne sinirlisi ya.
Bak bak görüyor musun? Buna bile bağırdı, gördün mü?
Bağırdım mı? Ulan ben bağırıyorum ya.
<laughs>
Abi karşıya geçeceğiz.
Aynen.
Abi köprüler yanacak.
Abi direkt çıkmamız lazım bu arada.
Abi yok mu ya direkt geçmemiz köprüden?
Yok mu be? Hadi alfalık yok mu abi?
Bas baba. Abi dikkatli bas. Şu arkadan geçsene be.
Bas.
Abi buralar kasmıyor bence, burada adam yok.
Sen rahat mısın? Yürü ya. Bas ya. Bas, varsa da
Let's go.
Ya abi bak.
İlhan abiyle çıkar vururuz ya. Sen oradan bir duoz yaptın zaten.
Ulan.
Bas.
Abi.
Oha oha köprüyü görüyor musunuz abi?
Enemies ahead.
Arabalar var o ne güzel. Devam et.
İlhan abi korkutma beni ya.
İlhan abi altıma sıçtım he, sağ.
Oy! Kasmaya bak.
Sağa kır, sağa kır, direkt sağa kır. Adam var, adam var.
Aynen aynen aynen.
Var burada var, burada biri var. Tarayın abi.
Bayağı iyiydi.
Vurdum, çok vurdum bu arada. Oynarız he.
Abi biz buradan geçtiysek var ya
Dön oynarız, dön oynarız.
Enemies ahead.
abi buradan oynayalım. Biz buradan geçsek zaten.
Bizi arkalarlar ama burada.
Aşağı köprünün altına atladı.
Altına mı atladı?
Yes.
Yukarıda var mı?
Bunlar iki kişi lan.
Abi.
Allah. Yanında ya.
Baydım.
Enemies ahead.
Süper.
Abi ben kaldırmaya oynayacağım.
Smoke verdim. Kit basıyorum.
Abi yatıyor orada.
Aşağı aşağıda aşağıda.
Çok yedi benden. Tam ben İlhan abi alıyorum. Abi karşıda iki. Altta da var. Burak abi sen geriye doğru çıksana istersen.
Çıkamam ki böyle.
Tamam bekle abi o zaman. Alttan gelebilir. Bomba yemeyelim.
Uzaklaşın buradan.
Smoke patlasın çıkacağım.
Ben çıktım abi.
Enemies ahead.
Şuradan çıkabilir ya.
Ih ih.
Beyler bence şuraya çıkalım abi. Burada bak çok sıkıntı yaşarız.
Enemies ahead.
Abi burası yalan ya. Buraya gerek yok.
Eno, Ego. Gel gel gel.
Geleceğim abim. Geliyorum abim. Geldim abim. Evden oynayabiliriz bu arada ya, aynen.
Ego.
Abi biz arkaya dolanalım. Aşağıya sahile. Eno tersten arkalar onları. Nasıl?
Abi ama %90 köprü altında arkadaşını kaldırdı abi.
Olabilir abi.
Evet köprü altında. Arabaya bindi.
Eno sen çok.
Nerede araba?
Abi direğin dibindeler. Şurada.
Enemies ahead.
Yukarıdaki beni korkutuyor abi.
Ego oradan görebiliriz lan.
Yukarıdaki beni korkutuyor.
Abi gidiyorlar.
Gittiler abi.
Nasıl yemedi ya?
Gittiler.
Yukarı mı gittiler? Arkaya mı kaçtılar?
Enemies ahead.
Kaçtı, arkaya kaçtılar.
Evet, arka tepeye doğru kaçtılar abi. Abi burası çok low ground'da kalıyor biliyor musun? Göremiyoruz bir yeri aslında.
Aynen aynen.
Ama oynamaları da zor abi buraya.
Biraz sıkıntı.
Evet o da doğru.
Şunun arkasındaki şeye mi geçsek?
Enemies ahead.
Evlere mi geçsek? Ne diyorsunuz bilmiyorum ki. Alanı bekleyelim mi bir?
Bir bekleyelim abi. Zaten az kaldı.
Tamam. Aleykümselam, aleykümselam arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Aleykümselam, aleykümselam.
Sana bol bol selamları var baba chat'in.
Aleykümselam. Herkesin ellerinden, büyüklerimin, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımda gıdısından öperim. İlhan abi senin nereden öptüğümü şimdi insan içinde konuşmamak lazım.
<chuckles>
Oha ya Allah belanı.
Ha, ne anladın İlhan abi sen? Özür dilerim.
Ya git ya.
Özür dilerim, özür dilerim. Chat bir özür dilerim İlhan abiden. Hemen yanlış anladım.
<laughs> Yok
Aha.
Alan verdi.
abi duramıyorum ya. Aha verdi lan.
Abi çok hızlı oynamamız lazım. Çok kötü yerdeyiz bu arada.
Arkaya geç. Aynen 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 aynen.
Köprü altından mı oynayalım? Köprü altı sahil yapalım bence.
Abi köprü altından geçersek tepeden sprey yiyebiliriz.
Daha iyi fikir olan.
Ama gidebiliriz. Yani vuramama ihtimallerini de göz önünde bulundurmak lazım.
Köprü altından gitti ya. En iyisi orası abi.
Tamam.
Bak oha. Barış öbür tarafa gitmiş. Oradan bir de fişek bir tane de orada patlatmışlar. Biz adam göremiyoruz. Adamlar fişek patlatıyor ya.
Öyle hani var ya. Hareket etmişler sol tepeden bu arada galiba.
Buraya adamlar geldi bu arada. Ha. O araba buraya gitti, unutmayalım.
Alandayız bu arada. Şu evi alabiliriz aslında ha. Alan burası.
Abi orası çıkışımız imkansız olur oradan.
Enemies ahead.
High ground'u verdik zaten.
Öyle mi? Tamam.
Bir ön evler nasıl?
Doğru. Buraya girilir abi. Buraya geleni alırız abi her.
Bura oynanır ha. Bura oynanır.
Gir gir gir.
Arabayı güzel
Tamam buraya girdim abi.
Gösterme arabayı abi, gelsinler.
sakla ama.
Şöyle saklasak arabayı şuraya doğru.
Aynen aynen. Biraz daha içeri al. Alırız abi. Buraya gelen.
Benim senin ailede valilik var mı?
Valilik mi?
Aha.
Şoförlük var abi.
Vale gibisin de abi de. İlhan abi sen al.
Abi çok pis kasıyor. Manyak kasıyor beyler.
Saklan saklan.
Keşke bir kafa gelse buraya.
Saklan saklan.
Gasi! Gelecekler. Abi arkada bot gelme.
Keşke gelse de biz zelzelelere karışsak abi, ne güzel olur ya.
Abi vallahi manyak kasıyor, geliyor bir yerden.
Abi şeyin Primors'takiler şu an çıkıyorsa botla falan düşsene.
<laughs> Ya ne güzel bot geliyor zannettim. Şuraya bir baktım da demin de değilmiş.
Enemies ahead.
Oradan bot gelse var ya, yemin ediyorum ekmek ya. Dur ben bir tane TikTok çekeyim abi, dur.
Abi tekne geliyor, tekne Primors, Primors tekne tekne tekne.
Nerede lan?
Sıkıyor. Primors.
Gördüm gördüm gördüm. Sık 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 sık.
Hani lan hani.
Hayır hayır hayır.
Ay çok low.
Hadi be.
Abi üstlerini alalım bence direkt.
Abi burayı bırakmıyor.
Arabayla git istersen.
Burayı bırakalım mı? Onlar dönecek kanka.
Abi dönemezler ki, tekneleri yanıyor.
Yanıyor, patlıyordu abi.
Ben çıkıyorum üstlerine abi o zaman.
Sen bizi de alsaydın var ya keşke.
Gitmeyeceğim ki abi.
Aynen yalnız kaldı.
Şuradan bir esselamu aleyküm yapacağım. Ay yüzüyor.
Ben daha ileriye açılacağım abi. İşaret atsanıza bana be.
Abi daha ileride.
Nerede Eno?
Daha ileride. Bir ileriden göreceğiz. İlhan abi gelsene.
Ego'nun tarafında mı? Ego geliyoruz abi.
Evet evet.
Gel abi gel. Arabayı iyi saklayın bu arada.
Altın
Circle da burada. Yüzüyor mu tekne mi?
yüzüyor yüzüyor burada altımızda abi.
Abi bunlar kaya
Ego
Aa, altta altta bak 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 şurada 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 bak bak.
dibi oturdu.
Enemies ahead.
çok iyi.
Öldü.
Helal.
Direkt gitti. Öbürleri nerede?
Öbürleri de devam etti galiba, emin değilim abi.
Gözükmüyorlar.
Aa ileride bak bir tane Toros var. Aa buggy geldi buraya. Önümüze buggy geldi abi.
Nereye geldi?
Önüme.
Info.
Bu taraf.
Enemies ahead.
Şuraya mı? Okey.
Enemies ahead.
Evet evet.
Oy,
Sana mı?
Abi.
AVM'si var. AVM'si var bari.
Size mi?
Bana sıkmadı.
Bizi biliyor mu?
Sanmıyorum da.
Bilmiyor galiba abi. Bir şey mi? Arkadan oynarız bunu.
Oynarız bu arada.
Ama Toros'umuz. Gerçi bu alandan sonra lazım olmaz pek herhalde ama.
Görüyorum.
Ben niye göremiyorum? Nerede?
Hemen önümde abi. Tam köşede. Bekleyelim abi. Hiç vermeyelim sesi.
Abi bunun AVM'si var. Tek kişi bu.
Hiç vermeyelim sesi bence kanka. Abi biz arkalanacağız ha, söyleyeyim de.
Abi vallahi arkalanacağız abi. Ulan Runik olsaydı direkt açardım be.
Abi adam üçüncü şahıs. Adam üçüncü şahıs AVM'si var bak. Şurada tam. Tam şurada.
Yok bakınıyor ha.
Enemies ahead.
Buraya bakınıyor. Bagin tekerleri patlatsanıza.
Çıkamaz ki abi.
Oy ağzıma yedim ha.
Aynen gösterme baba, arkadakiler de burada olduğumuzu bilmesin.
Enemies ahead.
Nasıl gitti ya? Abi gitmiş abi.
Body yedi uzak benden.
<laughs> Abi azdan az çoktan çok diyecek şu saatten sonra. Smoke arıyor.
Aşağıya atlayabilir bak,
Çok güzel.
Oy.
haberiniz olsun.
Allah.
Abi bombadan hasar aldı o. Bir tek aşağı indi. Bir kişi abi bu. Abi açık verme diğer tarafa da. Abi altımızda burada.
Beyler alandayız bak, burası çok güzel aslında var ya, alandayız şu an.
Abi.
Abi altımızda bunu vurmalıyız ama. Ama diğer taraf bakıyor.
Karşımızda araba var. Karşımızda araba var.
Enemies ahead.
Abi bu buradan yukarı çıkamaz zaten.
Abi altta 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 burada burada altta.
Lan adam vardı önümde.
Alan tam ortasındayız beyler.
O çok iyi abi.
Abi adam burada altta ya. Şunu bir vur.
Ya abi sesini alıyorum ya.
Abi canı bir adamın. Bu tarafa doğru gelseniz alırsınız aslında da.
Sen neredesin ana? Düştün mü lan?
Lan sana ne oldu?
Abi bak şuradan çıkacak abi.
Öbür taraf çıkartmıyor ki.
Abi ben şu drop'tan...
Info ver.
Abi önünde. Önünde şurada abi. Şu hemen altta.
Enemies ahead.
Aldım aldım tamam.
Çok güzel abi.
Ana Barış bir şey.
Helal. Lan Barış mıymış? Abi benim şu kaskı almam lazım bu arada.
Alan Barış. Eşittik. <laughs> Barış ya.
<laughs> Ya Barış abi ağzıma vurdu ya.
YouTube videosunu vurdum. Barış'ı öldürdüm.
<laughs> Çok
Üf.
Bir baydım.
güzelsin. Abi info var mı?
Abi benim karşıma yardım lazım 75'ime.
Aa orası ne olmuş öyle?
Arabaya koşuyorlar.
Abi bir şey diyeyim mi?
Ego dikkat.
Burak abi bizim yerimiz mükemmel. Arabayı
Çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Abi.
spreyleyeceğiz yatıp.
Yerimiz çok iyi.
Araba çıkıyor. Çıktı araba. Sprey atıyorum.
Helal helal helal.
Let's go.
Karşımız kaldı abi. Karşımız kaldı.
Orada bitti.
Çaprazımız var bir de galiba.
Abi adamları sokmamalıyız.
Alayım mı silahını diyeceğim ama.
Adam geliyor. Öldü orası da.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Altımız kaldı. Alan
Lan!
Aha.
öldü o da.
Lan böyle bir...
Yes be.
<laughs>
<laughs> Let's go.
Yes be. Helal be.
Ya böyle... <laughs> Elinize sağlık.
Abi var ya, şanslıydık bu arada. Alanı güzel verdi be ya.
Harbi alanı çok iyi takip ettik ya. Alanı çok iyi takip ettik.
Aynen.
Ağır ya.
Güzeldi.
Beyler ben bu haritayı pek şey yapmıyorum ya.
<laughs> Abi ben bunu en son ortaokulda oynadım. Haydi bin.
Beyler hadi. Let's go!
Bro, şılap
Esselamun
Arapları çağırıyor
keke.
aleyküm ve rahmetullah.
galiba ama yanlış oyun.
Arabik teyyarı.
Şibap, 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 haydi yanda, haydi yanda.
Aleykümselam.
Boşunki boşunki.
Şibap, şibap.
Altımızda bir dörtlü.
Abi tam altımızda bir dörtlü var. Dörtlü değil de ikili gibi abi onlar sanki.
Dur gelsin gelsin. İkili iki, iki de yukarıda. Ya bir de yukarıda, yukarıda, biri de yukarıda. Onlar o tarafa geçiyor, şuraya geçiyorlar.
Sağ mı düştü onlar abi? Okey.
Onlar şuraya düşüyor.
Enemies ahead!
Adamlar dalma ihtimali de var ha. Silah bulup da hemen bu tarafa.
Bunlar çok hızlı oynayabilirler, haberiniz olsun.
Aynen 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 aynen. Niye, ne oldu lan?
Ay 6x 4x buldum.
Abi ben dedim ki hani böyle bir iki saniye bekleyeyim hani kimse atlamazsa atlayayım. Onlar da aynı taktiği yaptı. Onlar da kimse atlamazsa atladı, öyle oldu yani.
Onlar da boş diye atladı değil mi?
Evet. Normal biz atlasak onlar atlamazdı.
Olsun olsun. Biz bu arada çok dağınığız ha.
Silah yok. Araba? Hayır öyle tamam.
Benim.
Yani beni alsana, Ego'nun yanına doğru gidelim. Buraya tuttuktan sonra.
Abi şu eve bakayım abi hemen.
Aynen aynen bak bak bak.
4x falan var buralarda.
Ego geldik.
Devam etmiyoruz mu?
Ama silahımız da var. Fightlayabiliriz. Abi yok mu şuraya gitmemiz?
He o dediğin.
He?
Nereye? Nere?
Olur bu arada ya.
Alanda vallahi bak bak işaretledim.
Hızlı lootlanır orası.
Abi orası küçük. Oradan hızlı hızlı çıkarız abi.
Ya F tuşu sizde çalışıyor mu F?
Abi bende çalışıyor.
Ya çalışıyor.
Bende niye çalışmıyor ya?
Ben de direkt oldu abi.
<chuckles>
Allah Allah. Bu spawn mı böyle?
Hiç bilmiyorum abi.
O spawn, o spawn.
Bu haritayı hiç oynamadığım için.
O spawn ben de biliyormuş gibi yapıyorum.
Ama bütün spawn araçlar E yönüne bakıyor yani.
O spawn abi.
O yüzden ona göre.
Aa, efsane mi gerçek mi videom izlenmiş.
Bak reklam, reklam. Çaktırmayın arkadaşlar.
Ya özür dilerim. İlhan abiden bir özür diler misiniz arkadaşlar?
<chuckles>
Abi bana bir M4 götü olursa çok mutlu olurum.
Abi hiç öyle ithamlar yakışmıyor da yani.
Özür dilerim. Çok özür dilerim İlhan abi.
<chuckles> <chuckles> Önce bir can basalım abi şöyle.
<laughs> Yine bana geldi bak Allah'ını seversen. Bir şey.
Önce can güvenliği biliyorsun.
Basın abi ben alırım.
Ya böyle şey yapalım. Daha adamların olduğu yerde ortada duralım. Nasıl?
<chuckles> Burada kimse yoktur abi.
Ne düşünüyorsunuz Hyper Bey? Ayıp olmasın şimdi.
Abi olsa ben durur muyum sence?
Çok biraz
ESP
Ya
kapalı burası çünkü.
var.
Eno şuradan bir takım
Köşeler falan.
Enemies ahead!
çıksa yandık baba.
Abi çık.
Abi şurada cover'ımız falan var. Daha düzlük bir arazi var mı tercih ettiğiniz Hyper Bey?
Abi İlhan abinin linki kullanıyorum yani. Sence adam olsa ben durur muyum buralarda?
O zaman İlhan abi özür dilerim İlhan abi. Kusura bakma.
Bak eşeğin dediği gibi abi götüm götüm girmemiz lazım alana abi.
Ne bir... İlhan abi bir özür
Şuradan.
Şuraya bırakıp çıkmamız lazım.
diler misin? Bir özür diler misin İlhan abi?
Neyi? Çok özür diliyorum baba.
Teşekkür ederim.
Ya sen öyle dedin diye ağzımda kaldı ya. Yani yavaş yavaş diyelim.
<laughs> İlhan abiyle bozduk. <laughs>
<laughs>
MK isteyen var mı?
Yok abi.
Yo iyiyim abi.
Abi biz burada bir tenhaya sıkıştırılırız gibi geldi ama. Neyse bir sonraki alan dur. Gel gel gel. Go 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 gidelim.
Ah verdi verdi go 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 çabuk çabuk.
Abi nereye gideceğiz?
Abi aşağıdan şuradan bak yola in abi şuradan.
Onu da sen bul.
Şöyle şuraya geçip şu tepe tepe tepe
Şu gibi. Abi şu gibi.
Bence şu evleri oynayalım.
burası tepe.
Abi bak şu evleri oynayalım bence. Orada arabayı bırakıp yürüyelim.
Şura bence şura. E go hadi.
Abi tepeye birileri çıkarsa o eve bak tepeye buraya birileri çıkarsa bizi alana sokmazlar ama o da var.
Ne diyorsun? Ha, binmiş herkes arabaya.
Evet evet biz direkt abi şuradan go. Dümdüz kafa.
Nereye abi?
Şuraya.
Bir daha bir işaret. Direkt.
Tepeye çıkalım abi. Biraz uzaktan geç abi.
Abi çok fazla uzaktan geçemeyiz ki.
Abi çok sıkıntı.
Arkasından geç, arkasından
Çok sıkıntı burası.
Enemies ahead!
geç istersen.
Bence orası daha tehlikeli.
Abi alan dışı orada.
Sağ kır sağ kır yukarı çık.
Abi bu oyunda her zaman üstte olmamız lazım baba.
Ay çok kastık. Çok kastık.
Bu haritada hele. Yavaş
Dikkatli abi.
Durup bakalım mı be?
Aa, araba gidiyor, araba gidiyor.
Araba şurada.
Aa.
Şurada şurada.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Enemies ahead!
Patlamaz abi bu arada.
İndiler abi onlar.
Durdular abi.
Bizim buradan hızlı çıkmamız lazım.
Patladı lan. Aynen aynen aynen. Onlar şimdi bize bakacak abi.
Evet koşuyorlar abi. Onlar koşuyor tepeye doğru.
Aynen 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 aynen.
Onlar tarayacak bizi şimdi. Bizim alana bir şekilde girmemiz lazım.
Bak bak bak. Aa buradalar lan. Dur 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 dur. Ero dur.
Enemies ahead.
Abi açıktayız. Alan dışındayız.
Baksana abi. Onlar arkadaşlar var. Onun arkadaşlar yukarıda.
Abi buradan çıkalım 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 çıkalım. Çok seri çıkmamız lazım burada.
Gelin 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 gelin. Aynen aynen aynen. Eno gel Eno.
Abi.
Uy.
Oy çaldım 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 çaldım.
Beleşkil beleşkil aldın mı? La iki tane daha bu. Abi yerimiz güzel aslında var ya.
Abi alan
Abi sol
Ama alan
dışı.
şurası da dolu bak, şurası da
alan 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 alan.
Enemies ahead.
dolu, şurası da dolu.
Yapma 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 yapma.
Allah bu arabaya bir şey olmasın ya Rabbim, zelzelelere karışacağız yoksa.
Tamam sağ bırak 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 bırak.
Arabayı bırak ama arabayı bırak.
Bıraktım abi.
Bırak duymasınlar bizi. Beyler dikkat.
Sağımıza dikkat edelim. Solumuz iki takım, sağımızı bilmiyorum abi.
Gördüm adamları. Bak buradalar. Şurada.
Enemies ahead.
Sağ dolu mu?
Aşağı atladı.
Ay alan. Ay çok kötü verdi ya.
Abi en sağdan bence bak fight alalım.
Nereye?
Arabayla abi dümdüz şu evlere kafa atalım bence. Aşağıya.
Şuraya mı yoksa arka evlere mi?
Aşağıya abi, aşağıya direkt altımıza.
Şurada.
Hiç ses vermeyelim İlhan abi.
Verme verme hiç sıkma abi.
Çok ters kaldı abi. Şeyler var, demirler var.
Abi bir şey değil mi? En sağdan oynayalım bence. Sol sıkışık gibi sanki. Ne diyorsunuz?
Bize mi sıktı o?
Yok.
Bize sıktı.
Yok yok, bize sıkmadı, bize sıkmadı.
Abi nereye oynayalım
Eno.
Gel gel gel.
dedim ben anlamadım.
Eno eve aşağı.
Ben ama şey basamıyorum.
Tamam dur.
Nitro basamıyorum.
Bak şurası da tepe bak.
Sen sür.
Arkadan buraya da çıkabiliriz. Hem iki yeri de almış oluruz abi.
Abi arkalanmayalım orada abi. Evler dolu, evler dolu, evler dolu, evler dolu.
Bu altımıza mı kapatacak?
Enemies ahead.
Evler dolu. Tepeye
Eno.
O tamam.
alacağız, tepeye alacağız.
Eno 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 şuraya çık.
Abi şuraya kapatsanıza.
Şuraya çıkıyorsun şuraya.
Tamam abi oraya gidiyorum.
Enemies ahead.
O tepeyi alırsak her iki yeri de görürüz ya. Arabayı da patlatırız gerekirse abi. Cover almak için.
Tepede cover'ımız var mı?
Bıraktım burada.
Şu ileri ileri ileri.
İleri mi?
İleri alırsın. Çukur var, çukur al, çukur al.
Al abi araba.
Önüm aşağımız dolu. Aa burası çok
Abi.
Bir şey diyeyim mi?
çok iyi. Arkamız çok tehlikeli.
Mükemmel bak. Arkamızı sağlam aldıktan sonra buradan winner.
O ev şura mı doluydu?
Enemies ahead.
Evet evet, o ev dolu abi.
Evet abi. AVM'si var aşağının, dikkat edin. Ben arkayı tutuyorum
Araba geliyor,
Karşı dağ var.
abi.
araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Enemies ahead.
Bize mi?
Tarıyorum arabayı. Tarayayım mı?
Karşı. Okey.
Tamam arkamız sağlam abi herhalde. Şu ana kadar gelen olmadı.
Tamam yedi bir tane. O da yedi.
Onanın ki. Abi beni bir alırsak.
Ben aldım, ben aldım. Ben aldım.
Aa, arka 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 arka.
Ay hayır ya.
Şurada şurada.
Hayır ya.
Abi
Ya!
Böyle bir şans var mı ya?
mouse'um takıldı, mouse'um.
Alan dışından geldi.
Abi.
Abi inanılmaz şanssızlık ya. Ne yapıyoruz?
Winer'ı atlayalım abi bence.
Okey.
Koşa koşa bir yere gidilir. Burada alan biraz şey geliyor. Değişik.
Aynen, loot'u çok az ama ya.
Abi sol altında evler falan da var.
Milnar'ı alsak.
Oradan da loot yapabiliriz.
Ha evet, okey.
Oradan kayarız oraya.
Okey abi.
Bunları almamız lazım baba.
Abi erken kill güzel gazlatır da bizi.
Erken ölüm çok kötü olur baba.
Erken ölüm var ya.
Abi fightlamak istemiyorsak direkt sola doğru loot yapalım abi.
Onlar üstümüze doğru gidiyor.
Abi onlar fightlamak istemesin ya. Bura yüklenmemiş ha. Ne yaptı onlar?
Abi onlar karşı tarafı var ya buranın.
Biraz yukarı doğru koştular.
Fişeğim var abi.
Bir şeyim süper.
Hayatımda ilk defa bir turnuvada fişek buluyorum.
Hadi canım ben de buldum lan.
Allah aşkına.
Yemin ediyorum bak.
Alanda mıyız? Değiliz.
Onlar bize mi sıkıyor?
Değiliz değiliz. Yok.
Bana değil. Abi bir tanesi yakın burada. Aa gördüm. Şurada. Kime? Size mi?
Kanka sağ. Yok hayır hayır.
Aa, bot vuruyor olabilirler lan.
<laughs> Aha.
Abi kaç takım var burada?
Bir baygın.
İyi.
Info var mı?
Bitir.
Önde abi, duvarda hemen. Gel ön duvar oynayalım.
İşaret atsana, işaret atsana.
Senin duvarın önünde.
Dibimde.
Evet burada baygın.
Abi çok açıktan oynuyoruz ya.
Çektim. Aa vurarlar bunlar. Miranda'yı vurdum.
Aa intikam.
Abi intikam soğuk yeniyordu.
Soğuk gelen. Abi diğerleri soldaydı.
Aa, bunlar pusuyor da olabilir. Miranda'yı lootlayamadım ben bu arada. Benim lootum abi inanılmaz kötü bu arada.
Aşağıdaki evlere geçebiliriz beyler istiyorsanız.
Bence go.
Dolu mudur sizce burası?
Ya.
Olabilir abi. Ama gir yine de ya, girelim.
İlhan abi bir bak bak. Ya İlhan abi gir diyor. Buyurun açık temizmiş burası.
<laughs> Bak bak
<laughs> Hayda.
Ya hadi İlhan abim ne var ya.
Bana yelek lazım ya. Yelek aldıktan sonra rahatlarız abi.
Abi ben de bir tane buldum. Abi benim mermiye ihtiyacım var.
Ha ben her yerde DBS buluyorum. Normal mi?
Benzin var burada, aldım.
Aa fişek buldum lan. Oha.
Oha!
<laughs> Vallahi fişek buldum.
Ulan fişek.
Üçüncü şeyimiz.
Abi bak bak alan küçülmeden atmamız lazım bunları bir yere geçip de.
Evet. Bir çöktüm ben,
Oo.
Uy kasmaya bak.
haberiniz olsun. Allah'ım inşallah adam yoktur. Abi arabayı sakla.
Gönderiyorum ben, gönderiyorum.
Dur beraber aynı anda tamam mı? Şekilli.
Tamam bekle bekle.
Abi canım basmadan.
Gel gel.
Tamam.
Lan gel boş ver can herkes basar.
Tamam.
Hazır mıyız?
Hadi sen 3'ten geriye say.
3, 2, 1. Let's go.
Hayda.
Oy.
Üf.
Şuraya bak şuraya.
Oy. <laughs>
Abi direkt 3 tane kafa geliyor.
Bir şey diyeceğim, yanlışlıkla Buzi diye bize mi verdiler lan acaba fişekleri? Karışıklık olmasın bak.
Evet. %100 karıştı abi ortalık.
<laughs> Olabilir abi.
Bir sıkıntı var bunda.
Daha deminki maça bak abi. 8x'ler 6x'ler var, şimdi hiçbir şey yok ya.
Hala uzayım ya. Hala uzayım.
Burada mıyız lan?
Ya çatıya düşme ya düşme.
Drop'tan alırız ya.
İn in. Çok.
Burada değil misin?
Lan bizimki ne o? Abi seninki niye önce indi?
Yazıklar olsun.
Abi ha sen al bunu, sen al bunu, ben öbürüne geçiyorum o zaman.
Abi sen yanlışlıkla aldım ya. Kusura bakma abi.
Sıkıntı yok abi, al al, sıkıntı yok.
Özür. Özür yok mu abi?
Özür dilerim İlhan abi. İlhan abim özür dilerim.
AVM var.
Oy mermi aldım ben.
Allah abi öbüründe de vardı. Allah Allah, sıkıntı yok.
Oo, M200.
Oy AVM.
10 mermisi aldım. Abi 3 AVM mi? Çok iyi.
Abi 3 AVM'miz var.
Mük.
Tamam.
Abi alan da bizde ha. Şu an bize yamyam gibi bakıyorlar. Abi bu arada konum değiştirmemiz gerekebilir ya.
Aynen aynen ya harbiden.
Bence de.
Aa önümde 275 275.
Değil.
Evde en
Ne abi?
Bakıyor mu?
sağdaki evdeydi abi. En sağdaki evde. Şuradaydı. Anana ki. Şuradaydı.
He.
Ha tamam, okey okey. Diyorum ki abi.
Abi bir şey diyeceğim. Şu alanı bekleyelim şurada. Hemen burası alan zaten, gel.
Tamam tamam gel abi.
Burada bekleyelim alanı.
Aynen oralara verir. Oy tam oraya lan.
Oy çok iyi çok iyi. Abi sağdaki evleri alabilir miyiz?
Şuradan oynayabiliriz abi.
Alırız abi.
Aynen ha oraya. Aynen ya gel.
Üf, hareket.
Of nesin sen?
<laughs> Neydi lan o hareket neydi?
Abi ben de F yok.
Abi gaza geldim dur.
Ben de F yok.
<chuckles>
Kastım ha.
Aynen aynen aynen.
Bura dolu olabilir mi? Abi şuradan size bir dürbün çözsek o kadar mük olacak ki. 4x var burada. Gel abi.
İlhan abi.
Alayım mı ben onu yanına? Bak alanı verecek şimdi yine.
Hadi bize, hadi bize. Hadi bir yakın bize be. Sağ üstümde evler var. Orada adam olabilir mi acaba? Aa adam çok yakınımda, çok yakınımda, çok yakınımda. 70, 70, 70, 70, 70.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Üstünde mi abi?
Aha. Koşuyor, açıkta koşuyor. Abi şurada, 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 şurada.
Harbi mi?
Yedi bir tane, yedi bir tane.
Çok iyi be.
Helal abi helal, çok iyisiniz.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Havada öldü.
Direkt öldü.
Abi onu lootlasak fena olmaz ya.
Bende de bir tane. Onu lootlasak mı? Aa, alanı verdi.
Alan da kötü. Alan da verdi.
Beyler bak bundan sonra sıralama abi. Dikkat. Ego yukarıdan oynayalım mı?
Abi şu üstteki ev boş. Adam yani kozmik oradan çıktı. Biraz daha ileride kalmamız lazım.
Abi alan çok hızlı geliyor.
Biraz daha fight oynamamamız lazım abi. Biraz daha safe oynayalım.
Abi bence aracı salmalıyız. Çünkü alan çok küçük.
Artık evet. Boostları fullesenize.
Beyler şurada kapılar açık.
Alt evlerimiz olabilir. Alt evlerimiz olabilir.
Aşağı kapılar açık abi.
Abi kozmik o taraftan gelmedi mi?
O buradan geldi.
Daha soldan geldi.
Abi ben şu taraftan korkuyorum bak. Ben yukarı çıkıyorum buradan.
Gel gel yukarı çıkalım mı?
Bence de çıkalım abi ya.
Aşağı bakalım, koşan olur şimdi buradan varsa.
Oğlum o ses.
<laughs> Allah!
Aha. Abi sıralamaya sıralamaya. Kill alamayacaksak sıkmayalım. Gerek yok.
Abi sağ üstümüz yoksa güzel olabilir.
Abi herkes aşağıda şu an abi. Şuradan geçip üstlerinden oynayabiliriz abicim ya. Ya da buradan daha aşağıya. Bekleyelim, alandan inelim aşağı, ne diyorsunuz?
Bence de alanla birlikte oynayabiliriz abi. Arkalanmamak açısından.
Arkaya bakarak aynen. Vural ölmeden.
Arkada drop var.
Lan!
Aha.
Abi bak bak.
Arka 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 arka.
Abi aşağısı da bize bakacak ya, haberiniz olsun.
Alan dışı.
Aynen.
Body.
İşaret. Info info.
Kaya.
Şurada bir yerde.
Sarı kıyafetli bir kişi gördüm abi.
Bence iki kişi daha bunlar.
Abi ben etrafa bakıyorum.
Abi aşağıya.
Abi sıralama daha önemli, unutmayın. Soldan kaçan var galiba 30'dan. Evet evet evet, şuraya koşan var. Oraya koşan var, oraya koşan var. Hyper önüne çıkacak.
Nerede?
Sağ üstünde. Bir daha geliyor, bir daha geliyor.
Kayadan mı çıkacak?
İlhan abi buraya bak, buraya bak İlhan abi.
Nereye nereye? Şuraya mı?
Önümüzde, önümüzde, önümüzde. İki gördüm abi.
Abi yukarıda geliyor. Yukarıya göstermeyin beyler. Bir tane yedi.
Abi çek onu. Ne vur onu.
Çekemiyorum. Göremiyorum göremiyorum.
Bir daha aldın.
Tam aldım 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 aldım.
Helal. Tam hala sıralama oynayabiliriz. Bekleyin abi.
Baba arka bayıldı. Arkadan biri gelmesin.
Tamam onun arkadaşları burada bir yerde abi. Ya evlerde ya da önümüzde. Aa aşağı inmişler galiba abi onlar.
Şurada araba var.
Burak abi. Abi altımızda onlar.
Aynen aynen. Oraya hiç yapmayın abi. Alan burada zaten.
Alan sağda abi. Biz hızlı sağ tarafa oynamamız lazım bence.
Abi. Aa burası fight diyor aslında. Oynasak mı buraya? Şu ev alanda gibi.
Buradan görebiliriz adamlar aslında ya.
Aa adam baygın gördüm.
Öldü öldü. Öldü mü? Ölmedi.
Aşağı eve giren var.
Baba bombaları öttürün baba oraya.
Abi.
İnfo işaret versene abi. Abi oynamamız lazım bu arada.
Beyler alana girmemiz lazım aşağıdan.
Evet evet.
Eno tarafından aşağıdan abi. Lan lan lan. Yukarıdan indim. Şurada indim beyler.
Bir baygın.
Ben binayı oynadım. Solum dolu.
Ya abi şunu alayım dedim. Tamam görmüyor beni.
Solumdaki bina dolu ya, haberiniz olsun.
Bırak abi şuraya bir... Sen indin mi aşağı?
İndim indim ben aşağıdayım.
Tamam, sıralama oyunu aynen. Sıralama oyunu abi. Tamam.
Öbürü de kayada, öbür kayada bak orada da var. Hadi oğlum.
Baydım bir.
Süper süper süper.
Abi Burak abi oynayalım. Salalım burayı.
Oynayacağız oynayacağız.
Buradan bir kill çektik zaten.
Benim bura dolu, önüm bina dolu. Aa kill geldi bana.
Çok iyi. Son takım beyler.
Şu bir abi şu önümüzdeki bina dolu bak İlhan abi şurası doluydu.
Benim üstümdeki bina dolu.
Ben buraya giren bir gördüm.
Benim üstümdeki bina dolu.
Önümde önümde önümde. Önümde önümde.
Abi pustun mu gerçekten oraya ya? Oo. Binada abi, binada. Alt katta pusuyor.
Eno bekle, o binadan çıkacak. Eno bomba attım bekle.
Sıraya oyna, sıraya oyna abi. Dikkat edin, sıralamayalım.
Eno bekle, bomba attım lan.
Tamam abi. Tamam alan dışı o abi. Burada abi içeride.
Önümde.
Abi etrafa dikkat edin. Ona odaklanıp ölmeyin bak.
17 saniye. Bunu vurup oynamalıyız bir şekilde ama. Çok güzel.
Helal be, çok iyisiniz.
Aldım onu.
Üst katımız var.
Son 3 kaldı.
Öbürü de üstümüzde üstümüzde.
Alan geldi, alan geldi, alan geldi.
Eno çıkma. Çıkacak.
Abi alanı oynamalıyız ama. Burada bir yerde adamlar olacak.
Bak bak.
Helal. Arkan da var.
Biliyorum biliyorum.
Yine abi arka.
Hadi.
Önümde önümde önümde.
Helal. Last, last önünüzü aç.
Bekle abi bekle bekle.
Last önünüzü aç.
Sakin oyna abi.
Önümde.
Ya dolu hadi
Let's go.
İşte bu be.
Woohoo!
bakayım.
Let's go.
Let's go.
Hadi bakayım. Nice be.
Helal mi be?
Sonunda be.
Helal ki be. Yapıyorsunuz bu sporu be valla.
Vallahi helal ki be. Abi ne yapıyoruz? Ha İlhan abi yine para sayıyor ya.
<laughs> Valla. Doğru.
İlhan abi saydın mı paraları?
Ne parası lan?
<laughs>
Haydi bismillah. Haydi let's go.
Burak abi sende ha uçak.
Bende mi?
Oo bayağı gelen olabilir o tarafa.
Ora bir tık tehlikeli gibi geldi ama bizleler mi?
9 kişi vardı abi.
Değiller galiba.
9 kişi vardı atlarken.
Yok bize değiller. Sonradan atladılar bizden. Muhtemelen Doksa ve Bantay'a inecekler.
Sahne.
Burada kimse yok değil mi?
Bura boş gözüktü.
Bakıyorum yukarıya.
Bir daha baksanıza ben.
Görünürde yok. Abi yatalım bence.
Oo uy loot'a arttırmışlar loot'u herhalde abi.
Arttırmışlar, arttırmışlar.
Lan kasıyor lan. Buralarda adam mı var?
Abi komp momp bulursanız bir bağırırsanız çok mutlu olurum.
Okey. <clears throat> 3x var, isteyen var mı?
Oo ben kar da buldum. M4'ü olmayan kaldıysa var burada.
Beyler bir şey diyeceğim. Beyler bir şey diyeceğim.
Ha.
Evet abi.
Selamünaleyküm.
O Dicono.
Aleykümselam. Abi sen ne yaptın ya? Nasıl buluyorsun bunları?
Drop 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 geldi.
Ben mi bakayım drop'a?
Benim Alın abi ben.
Abi anlıyor musun drop'u? Burak abi.
Yok ben almadım abi. Hep.
Burak abi bak sen istersen abi.
Abi ben estağfurullah İlhan abim dururken.
Yok lan.
Lan abi baksana abi neler bulduysa artık drop'u umurunda bile değil.
İlhan abi harbi drop'u beğenmiyorsa bak bu işte bir sıkıntı var ha. Abim AUK var. AVM aldım müsaadeniz varsa. AUK'u bıraktım abi.
Alın abi yapış.
8x'im var abi. Kar bıraktım.
Fazla.
8x.
Kask 3 falan var.
Ama AVM sendeyse 8x'i al abi.
Aldım aldım abi onu zaten ben tanımam hiçbirinizi.
Ha tamam. Abi kasıyor.
4x var İlhan abi.
Beyler manyak kasıyor bu taraf.
Rage be my friend mi oluyor yoksa?
Abi fişeği atmasa mıydık acaba? Sence bir yanlış mı hamle oldu ya?
Harbi.
Ya sıkıntı.
Alandayız. Aa fişek.
Ne fişek?
Ne alaka?
Bence atmıyorum abi, boş ver.
Nerede?
Vallahi atmıyorum ya.
Abi bence atmayalım ya.
Fişek mi?
<laughs>
Ulan ben de bu fişek zannettim. Drop hemen yanımıza düşüyor ha.
Yok.
Bence harbi atmayalım fişeği.
Abi drop mı düşüyor?
Bak aranıyoruz ha.
Abi.
Vallahi aranıyoruz ha. Aha alan çok iyi.
Bakayım bir.
<laughs> Gel gel. Gel abi gel gel, alan çok güzel. Ben adam gördüm, adam gördüm. Koşuyor.
Nerede?
Koşuyor abi.
Abi köprü gel.
Açıkta.
Nerede lan? Ama alana da girmemiz lazım beyler.
Abi 610 metreyi ben nasıl görüyorum ya?
Vurmam yok mu? Nerede bu lan? Kayboldu.
Şurada şurada.
Şu kayada. Güzel. Memişko Bey'le de öldü.
Ah be. Gel gel alana gir, alana gir abi, alana gir. Geç bayağı arkaya git.
Abi bence sağdan değil. Bak. Abi şu taraflarda abi.
Gördüm önümde.
Sol sol.
Önünde mi?
Şurada.
Ego dikkatli ol. Aynen o eve geçti.
Öbür eve geçti. Sol eve geçti.
O mu attı sana?
Aha.
Ego biz bundan uğraşana kadar adamlar şuraya alacak ha.
Evet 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 abi.
Güzel.
Abi en soldan gidelim. En soldan gidelim abi. Bir şey değil mi? Diğer taraflar full'dur.
Tamam gel.
Şu ortalar falan var ya full'dur abi. O iyi alana bak.
Tamam. Güzel. Çok iyi.
<clears throat>
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Köşe.
Oradaki evi alalım mı? Şurayı alalım mı? Herkes gelecek buraya çünkü.
Abi orada bizi görürlerse, bir fight atar adımızı alırlarsa oynatmazlar bizi.
Aa tepe tepe bak bak geldi. Size işaret attığım tepeye geldi adam. Bak şurada.
Şu tepe mi? Ha orası.
Bak bak tam işaretim.
Tamam. Biliyor musun bizim?
Orada adam.
Gösterme.
Vurmadım vurmadım. O gördü bence bizi. O gördü bence bizi.
Abi bir şey mi? Sizi gördüyse benim bu taraftan rotate atmaya çalışabilir. Ben alırım onu buradan. Atarsa rotate.
O tek olan ha. Siz ona uyanık kalın abi, ben etrafa bakınıyorum.
Hyperback de gelecek o. Alan dışı mı orası?
Benim burası benim yok alanda galiba benim değilim ama
Aa, alan dışı o. O alan dışı. Ha?
Alan dışı, alan dışı, alan dışı. Bak geliyor.
bir tık alanda sanki.
Tam o.
Tamam.
Tamam alan.
Altımızdaki evi artık almamız lazım abi.
Şuraya mı?
Evet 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 evet.
Bence de abi. Ama bu arkayı ne yapalım? Salalım buraya.
Gel gel. Sis attım abi, o altına eder şimdi.
Salalım abi.
Çıkayım mı geri? Tamam çıktım abi. Alalım o evi.
Arkaya bakarak koş.
<clears throat> Low ground ya abi görmez de.
Arkaya bakarak koş abi. Şuradan çıkarsa abi hemen senin arkanda.
Abi aldım evi galiba. Aldım abi evi.
Sana mı sıktı abi?
Sana bak.
Hayır hayır hayır, beni görmedi.
Çok iyi. O adama sıkıyor olabilir.
Şuradan sıktı.
O tekliye.
Şuradan.
%90 ihtimal o tekliye sıkıyor oradan görüyor açık onu. Abi ben bu evdeyim.
Ya.
Ben sahne tarafına bakayım. Siz oraya bakın.
Nerede lan bu?
Ama bir kişi abi
Bayılttım.
Helal. Info.
Şurada.
çekebiliyorsan çek abi.
Yukarıya bakıyordu abi. Şuraya bakıyordu.
<clears throat> Abi demin o tekli vardı ya o gelecek üstümüze doğru haberiniz olsun.
Aynen. Aynen. Öldü bu.
Çok güzel killing'i aldın abi sen.
Nice.
Şurada şurada şurada.
Şurası sıkıyor ha.
Açık açık açık. Ay, beyler iki kişi geliyor.
Diğeri nerede?
Çok güzel.
Yerde hemen arkasında.
Aha Vural.
Aa canı bir canı bir alan ölecek.
Vural. Helal.
Öldü. Caner rahatla aşağı. Hadi bakayım.
<laughs> Geliyor beyler.
İyi, Vural'dan öcümü aldım.
Geliyor.
Vural'dan öcümü aldım.
Geliyor.
Öcümüzü de alıyoruz, winimizi de. Hadi bakayım.
Hadi hadi hadi.
Abi alan güzel. Tepemiz var.
Alan hemen arkamızda.
Tepemiz var abi.
Abi bu ev alanda.
Geliyor geliyor geliyor.
Bir şey mi
O orada değil
Bak şurası var.
şu yan?
var ya. O şurada.
Abi yan evlerde adam olabilir ya.
Aynen orada. Aynen o tarafta.
Bet.
Onlar ondan kaçarken şey yaptı ya.
Bet.
Hadi be, şurada var abi.
Nerede nerede nerede?
Nerede abi?
Aldım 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 aldım.
Çok iyisin be.
Çok iyi.
Abi sen neler yapıyorsun ya?
Öldü, süper.
Şu abimi konuşturuyorsun ha.
Estağfurullah kardeşim.
Fişek atayım mı?
Abi bir tık birbirine at at adamlara fişek at.
La gele gele adamlar gözüküyor lan relotuna da sana da ya.
İşaret.
Yanımda adam var. Yanımda adam var.
Aa ses var.
Orayı, o tepeyi çektiler bu arada. Helal abi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Alan dışıyım. İlhan abi gel alana gel abi. Boş ver sal orayı.
Abo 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 abo. İyiyim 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 iyiyim. Puşlatmayın puşlatmayın.
Geliyorum geliyorum.
İki kaldılar, iki kaldılar, iki kaldılar.
Allah belanı versin.
Evdeler abi, iki kaldılar.
Bir şey yok.
Onlar da koşacak, biz de koşacağız.
Abi bir şey diyeyim mi? Baygın alıp bence yaklaşabiliriz. Ne diyorsunuz? Duvarda mı adamlar?
Duvarda. Aa gördüm önümde.
Abi.
Sağ taraftaki yeri şurada.
Bana attı abi. Şimdi onlardan önce çıkacak sanki.
Sağ taraftalar abi, sağ taraftalar. Bana bakıyorlar şu anda.
Biri solda abi.
Sisleri siz mi attınız? Ego ego ego.
İyiyim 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 iyiyim.
Sol duvar çıkacak.
Alandayım, alandayım.
Sol duvar çıkacak. Oo.
Aldım, bir aldım.
Baygınım.
Düşüyordum lan.
Baygınım abi.
Düşüyordum. Benim canım da çok az.
Ya beni alsana.
Gel gel gel.
Alan dışılar abi, alan dışılar.
Dikkat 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 dikkat.
Abi ben de alan dışıyım ama. Ya direkt.
Eno eno eno. Benim canım çok az. Canım çok az, ben de düşeceğim.
Sal git sal git sal git.
Al. Lan, lan ne oluyor?
Hadi be. Gir gir gir.
Oyun bozuldu, oyun bozuldu.
Önünde Eno şurada, Eno şurada. Dur ben onlara puan vermem. Kim onlar bilmiyorum ama. Eno önümde. Sisin orada şurada. Ben puan vermiyorum abi. Tamam.
Hypertext'im. Bas yanına.
Ah be.
Ah be.
Ah be. Ne kadar bu oyunu oynamasak da en azından sanırım oyunu birazcık bildiğimizi düşünüyorum. Ben çok keyif aldım. Biliyorsunuz ben PUBG'yi 40 yılın başında oynuyorum. İlhan abiler çok iyiydi sağ olsunlar. Biz de en azından elimizden geleni yaptık.